Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Asphalt X oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, güzel bir oyunla YouTube'daki ilk videomuzu paylaşacağız. Video araba yarışı. Çok oyunculu da var. Yani arkadaşınızla birlikte oynama imkanınız falan hepsi var. Görevler kısmı var. Günlük görevler veya haftalık falan hepsi var yani. Şuradan sağ en üst tarafta ayarlar kısmı var. Ona tıklıyorum. Buradan ayarları ne yaparsanız daha iyi olur gösteriyorum. Sağ yukarı taraf kontrol kısmı var. Kontrolde 4 şekilde oyunu, telefonu kaydırma, yön vermek için dokun, ekran üzerinde kontrol. Benim yaptığım da 3. zaten. Ekran üzerinde kontrol ile oynuyorum. Kişiselleştire tıklıyorum. Şuradan istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi ayar verip oynayabilirsiniz de aynen öyle.
Oynayabilirsiniz.
Şimdi evet, birinci olalım. Bu arada arkadaşlar bu oyun telefondan oynanılmaktadır. Telefonunuza indirebilirsiniz. Ve gördüğünüz üzere oyun nasıl muazzam. Hey, sakin ol dostum. Of,
Oyunun turbosu çok iyi.
adam duvara çarptı beni. Şu an arkadayım, 7.
Adama bir vursana.
sıradayım ama birincilikle bitireceğim. Birinci olacağıma inananlar like atsın. Ben Ömercan Akpolat.
Aynen.
Evet. Vay.
Adamı vurarak öldürebilir misin?
Adama ateş etme özelliği yok. Adamı oradan iyi gitti o adam. Tamam.
Yanına vurarak
Şu an 4. sıraya geçtim. Hayır, hayır, hayır. Tamam, sıkıntı yok.
numara diyebiliriz.
Tamam.
Çok bilebilmem mi?
İlk üçe girerim. Hatta bu ikisini de geçerim diye düşünüyorum. Ve of, iyi def ettim onu.
Ama iki
Bir daha o kazanamaz.
farka
Şu an ikinci sıradayım.
birinci çok iyi oynuyor.
Evet, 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 geçecek miyim? Geçtim onu da geçtim. Birinciyim şu an. Evet.
Oyunda 8 kişi var.
Söylediğim, evet, 8 kişi arasında birinci oldum. Güzeldi baya. Başka bir haritada oynayacağız.
Kaç beğeni gelsin?
50-60 ilk video.
50. Bakalım ya artık kaç gelirse, kim beğenmek isterse.
8.
Şu an iyiyiz. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Of, az kala çarpıyordum orada. Oraya çarpsaydım bitiyordu oyun.
Direkt oyun bitirdi. Öyle mi?
Yani enkaz olacaktım. Geride kalırdım. Şu an ikinciyim.
Hı. Ne ki?
Birincilikle bitiririm gibi.
Yani birinciye kadar bile oynayabiliriz.
Evet, birinciyi gördüm. Hey kaçma, hey, hey bekle. Hayır, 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 hayır.
Kaçıyor.
Az kala enkaz oluyordum. Çarpsaydım bitiyordu.
Oyun gerçek araba gibi kayıyor böyle.
Aynen öyle.
Zor.
Of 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 of. Tamam. Şu an üçüncüyüm. Diğerleri önümde. O dördüncü oldum. Eyvah. Of ya, o hareketi yapmak tehlikeliydi. Neyse ki
O kadar geride değil.
evet, geçtim onu.
Üçüncü geçeceğiz.
Geçerim onu.
Şimdi ilk iki görebiliyor musun? Önce gözüküyor ama.
Evet, önümde görünüyor da. Yetişir miyim? Evet. Bu hareketleri yapıyoruz ama tehlikesi var arkadaşlar.
Neyse olur şöyle.
Düşerseniz, evet şimdi yine yaptım.
Geride kalır.
Az önce düşmüştüm. Düşmedim bu sefer. Bu hareketleri yapmak yani cesaret ister.
Yani çok iyi.
Oyunda sonuncu olmanızı da sağlayabilir.
Yani.
Of, birinciyim ben.
Bence bu sefer onlardan beklemiyorum.
Ve bitti. Adam son anda geçtim.
Zamanında birinci oldu.
Şimdi bu yarışta kesinlikle almalıyım. Kaza yapmam artık ben.
Belki böyle bir üstüne çıkabiliriz.
Evet evet. Bu videoya kaç like gelir?
50 like bekliyorum. İlk video.
50 mi?
Hı.
İyi, gelsin de artık. Ne kadar gelirse.
Ona göre artırırız.
Hop, turboyu aldım. Tamam.
Beşinci hoca burada saniye çıkıyor. Saniye içinde geçmemiz gerek.
Aynen öyle.
Şimdi bu saniye.
Şu an kaç saniyemiz var?
Şu an 5. ellenecek buradaki saniyeye bakılırsa.
Evet.
Bak 5. ellendi. Şu an biz sonuncu olduk. 10 saniye içinde.
Of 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 of.
İlk üçe girmen çok önemli. Eğleneceğiz.
İşte hemen.
5 saniye kaldı. İlk üçe giremezsen dördüncü eleniyor.
Evet, ben elenir miyim? Elenirim çünkü enkaz oldum. Kaza yaptım. İlk üçteyim. Hayır, elenmedim. Durun durun durun.
Şans var ama çok yok ya.
Durun durun, ben
Sanki fark açtı.
fark açıldı ama üçüncüyüm maalesef. Maalesef ikinciyim. Evet, elenmedim.
Birincisin.
Evet evet.
Biz küçülüyor bir de takla atma.
Tamam dostlar, ben bu oyunu vermem.
Bundan sonra verme. Risk alma bence bundan sonra gerek yok.
Ne oldu ya? Hadi toparlan. Ay işte budur.
İkinci
Bakalım ilk kez oynadığım bölüm.
iddia koyalım mı? Birinci olamazsam dislike aslında birinci olsam full beğeni atma.
Hayır ya. Birinci olamayabilirim.
Hani iddiaya girmeyelim biraz.
Çok zor. Tamam.
Aha 6 saniye hiç mi? Tamam. Sandım elemene. Tamam.
Adamlar güzel oynuyor. Baksana şunlar. Evet.
Sanki birinci gözükmüyor öyle.
Hey hey hey. Kimi geçiyorsunuz siz? Beni tanıyor musunuz mu? Hey hey no hey dostum yapma ama ya. Hey hey lan bekle oğlum. Ben birinci olurum, bu eşekleri kandırdım.
Bundan sonra yeniyorum. Birinci olabilir misin?
Şu an dördüncüyüm.
Eğlenecek misin?
Hayır hayır, ben bu oyunu kaptırmam kimseye. Evet, arkadan çarptım onu.
Ha, arkadan geliyor.
Birinci olamasın diye enkaz yaptım onu. Hayır. Evet, push geçti beni. Push. İbne. Geçtim ama onu yine. Af çarpıyor bana ya. Bu adam peşimi bırakmıyor.
Oyun bayağı keyifli.
Bu nedir ya arkadaşım? Push bırakmıyor peşimi ya.
İlk ikiye girmeye çalışacağım.
Evet evet, ikinciyim ben çünkü. Ay işte.
Laf çıkamaz.
Of ya. O push da geçti beni ya.
O zaman ilk üçe girebilirsin full like aslında.
Enkaz oldum ben, enkaz oldum, mahvettim ya. Sus ya. Ne enkaz ya. Bu enkazlardan bıktım ya. Sesim değişti bir an sinirden.
Belirli.
Bak ya, enkaz üstüne enkaz, artık o oynayışım değişti benim. Neyse ya. Paylaşmayacağım bu bölümü, mahvettim ya. Paylaşayım mı?
Paylaş bence.
Kimse kötü oynadığı oyunu paylaşmıyor. Ben de paylaşmıyorum.
Olmasan paylaş.
Evet.
Öyle benzeme.
Tamam, paylaştım gitti o zaman. Vaktinizi ayırdınız. Bu kadar izlediniz bizleri.
Teşekkür ediyoruz vaktini ayırlarına.
Evet. Tabii ki de var.
Bazı yorumlara belki kalp bırakabiliriz.
Evet, kalp bırakacağız tabii. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok sağ olun. Bir diğer oyun. Bir diğer oyun şey var ya, ben biliyorum. Bir diğer oyunu bekleyin. Like atın, bekleyin.
Evet.
Muazzam bir oyun.
Heyecanla bekleyin.
Mükemmel bir oyunda görüşmek üzere.
Evet.
Kendinize iyi bakın.